Merhaba sevgili arkadaşlar. Bir yeni videoyla karşınızdayız. Bu videoda bir büyük ustayı 12 hamlede yenebilen bir şampiyonun oyununu inceleyeceğiz. Bu şampiyon kim olabilir? Evet, ekranda resmini görüyorsunuz. Dünyanın gelmiş geçmiş en iyi oyuncularından biri olan Bobby Fischer arkadaşlar. Bobby Fischer resimde de gördüğünüz yaşta henüz 15 yaşındaydı bu oyunu oynadığında. Ve rakibi de Amerika'nın en güçlü oyuncularından biriydi. Yani iki güçlü oyuncu arasında oynanan bir oyunu 12 hamlede yenebilmek gerçekten çok zor. Ama satrancın dehası Fischer bunu başarıyor arkadaşlar. Fischer'ı merak edenler bir önceki paylaşımımızda, videolarımızda Bobby Fischer'ın hayatını anlattığımız güzel bir oyunu da vardı arkadaşlar. Şimdi gelelim 1958 yılında rakibin adı arkadaşlar Samuel Reshevsky. Bobby Fischer beyazlarla oynuyor ve Bobby Fischer nasıl oynamış arkadaşlar? Bobby Fischer'ı tanıyanlar onun ilk hamle olarak E4'ü seçtiğini bilirler arkadaşlar. Evet, Samuel Reshevsky de C5'te Sicilya savunmasını tercih etmiş arkadaşlar. Bobby Fischer at F3 ile oyuna devam ederken siyahlar at C6 ve Sicilya'nın olmazsa olmazlarından D4 ile hamle yapınca siyahlar da C çarpı D4 ve at çarpı D4 ile. Şimdi burada Sicilya savunmasının birden fazla devam yolu var. Oyunda siyahlar G6 ile hızlandırılmış Dragon sistemini seçmiş arkadaşlar. Bobby Fischer da filini E3'e getirerek gelişimine devam ediyor. Siyahlar fil G7, beyazlar at C3, siyahlar at F6 ve beyazlar da arkadaşlar fil C4 ile gelişim hamlelerini yapıyorlar. Siyahlar rok atıyor ve beklenen hamle beyazlarda da rokken ama Bobby Fischer filini B3'e getiriyor değerli dostlar. Bu fil B3 neden gelmiş? Siz düşününce hemen görürsünüz. Bu fil B3'ü kaçmasındaki amaç arkadaşlar, fili B3'e kaçmasaydı siyahlar, örnek diyelim ki rok atmış olsun. Siyahlar at çarpı E4 ile beyazların merkezini parçalamayı başaracaktı. Burada diyelim ki atla vurduğunda ve D5 ile bakın şu an feda ettiği atı çatal atarak alıyor ve siyahlar oyuna eşit bir şekilde hakim olmayı başarıyordu. Bobby Fischer o yüzden bu filini vermek istemeyip hemen rok atmıyor. Fili ince bir hamleyle B3'e getiriyor arkadaşlar. Diyor ki acelem yok. Benim taşlarım çok güzel yerde. Evet, Bobby Fischer'ın filini vermek istemediğini gören siyahlar atı A5'e getirerek arkadaşlar illa ben de bu fili alacağım diyor. Ama demez olaydı çünkü kendisi de sonradan çok pişman olacağını göreceği Bobby Fischer hangi hamleyi yapmış olabilir arkadaşlar? Filin düştüğünü görüyoruz. Artık fili kaçacak iyi bir yer yok. Fili gelirse hamle kaybı olur ama burada Bobby Fischer arkadaşlar E5 ile Piyonla atına ateş etmiş. Burada şimdi siyahlar düşünmüş. Ben hemen fili alırsam o piyonla atımı alacak. Deneyelim arkadaşlar. Aldı. O piyonla atımı alacak. Ben şimdi bunu alırsam atım da gidecek. O yüzden kaleyi almaya devam edersem o piyonla filimi alacak. Burada bunu alınca o da bunu alacak ve oyunu baktığımda iki tane taşa bir kale, beyazlar iyi durumda kalacak. Siyahlar bunu bildiği için bu devam yoluna girmeyip istekte olan atını önce kaçıyor arkadaşlar. At buraya gelemiyor arkadaşlar. Buraya da gelemiyor. H5'e gelip atın bacağını kırmaktansa kendisi diyor ki ben atımı E8'e geleceğim değerli arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bu oyunu 12 başlığından da hatırlarsanız 12 hamlede büyük ustayı yenebilecek bir başlık attık. Ve kaçıncı hamledeyiz arkadaşlar? 9. hamleye geldik arkadaşlar. Kalıyor 3 hamlede. Şu an oyunda 3 hamlede bir büyük ustayı terk ettirebilecek bir konum görebiliyor muyuz? Evet, Fischer'ın keskin hamlesi artık arkadaşlar bu oyunu Fischer oynadığı için Fischer gerçekten rakibi çok güçlü olmasına rağmen gözükmeyen bir hamle buluyor. Fischer burada ne yapmış olabilir değerli arkadaşlar? Bir konumu incelediğinizde 2-3 hamlede oyunu terk edecek seviyeye getirecek hamlesi nedir arkadaşlar? Evet ve muhteşem fil arkadaşlar. Fil F7 fedası, inanılmaz bir feda arkadaşlar. Çünkü kaleyle de alabiliyor, şahla da alabiliyor. Neyle alırsa alsın arkadaşlar. Görelim bakalım. Diyelim ki kaleyle alsa arkadaşlar. Ve bakın atla E6'ya geliyor ve vezire ateş ediyor arkadaşlar. Vezir buraya gelemiyor. Yani atı almadan gelemiyor. Bakın buraya da gelemiyor. Fil var. Atı alırsa da arkadaşlar ve bakın açmazdan düşüyor. Ve oyun 12 hamlede tek pozisyona geliyor. Şahla alırsa arkadaşlar. Şahla da alınca yine aynı şekilde bir at fedası daha var arkadaşlar. Yine arkadaşlar piyon alınamıyor. Vezir düşüyor. Şah alınca da ve bakın ne oluyor arkadaşlar. Vezirle şah çekiyoruz. Şah gelebilecek tek yeri burası. G4'te de şah almak zorunda. Ve kaleyle de tempoyla şah çekiyoruz. Şimdi şahın gidebilecek yerlerine göre H5 veya G4 en mantıklı hamleler. G4'e gelirse fille şah arkadaşlar. Burada şah H5'e giderse kaleyle D1, vezirle D1'den mat. Kale önüne geliyor ve tempoyla mat arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar 12. hamlede oyunu, evet burada fil F7'den sonra arkadaşlar fil çarpı F7'den sonra oyunu terk ettirecek bir konum elde ettiğini görüyoruz. Hele rakibiniz de sizin kadar güçlü bir oyuncuysa böyle bir feda rakibinize atabiliyorsanız siz gerçekten büyük bir ustasınız. Gerçekten Fischer 15 yaşındayken bile dünyanın en iyi oyuncuları arasında olacağını göstermişti. Evet, bu oyun vesilesiyle Bobby Fischer arkadaşlar 2008 yılında İzlanda'da vefat etmişti. Işıklar içinde yatsın diliyoruz ve bir başka satranç paylaşımımızda görüşmek üzere. Sağlıcakla, sevgilerimle değerli dostlarım.